Sonunda oğlu ona bakıp "Baba!" dedi. "Çiçekle geri döndüğün günü hatırlıyor musun? Ve ben de sana gölgenle bir deve benzediğini söylemiştim. O gölge gerçekti. Demek beraber dans ettiğin kraliçeydi. Yine de yıldızdan vazgeçtin. Umarım değecek birine gider. Çocuk minnettar kalmalı." "Çocuk bilmeyecek," dedi demirci. "Böyle armağanlı olan budur. Evet, işte böyle. Onu teslim ettim ve çekicimle maşama geri döndüm. Garip bir şey ama çırağıyla alay etmiş olan yaşlı Knox, olay yıllar önce gerçekleştiği halde hiçbir zaman yıldızın yok oluşunu aklından çıkaramadı. Şişmanlayıp tembelleşmişti ve işinden altmış yaşında, köy yerinde fazla bir yaş değil, emekliye ayrıldı. Şimdi seksenlerinin sonunda hala çok fazla yediği ve şeker düşkünü olduğu için müthiş şişmandı. Günlerinin çoğunu eğer yemek masasında değilse ya kulübesinin penceresinde ya da hava iyiyse kapının kenarında koca bir iskemlede geçirirdi. Hala ortaya atacağı birçok görüşü olduğu için konuşmaya bayılırdı. Ama son zamanlarda çoğunlukla ne zaman uyuyakalsa rüyalarına giren geçmişte yaptığı, şimdi bundan daha da emindi, tek büyük pasta hakkında konuşup duruyordu. Çırak ara sıra bir iki kelime etmek için uğrardı. Yaşlı aşçı ona hala çırak der, kendisine de baş aşçı denmesini beklerdi. Çırak, Knox'un başkalarını daha çok sevdiğini bilmesine rağmen ona usta demeye dikkat ederdi. Bir öğleden sonra Knox akşam yemeğinin ardından kapının yanındaki iskemlesinde pinekliyordu. İrkilerek uyandı ve çırağı ayakta durup ona bakarken buldu. "Merhaba," dedi. "Seni gördüğüme memnun oldum. Yine o pasta aklımdaydı. Hatta tam da şu anda onu düşünüyordum. Yaptığın en iyi pastaydı. Ve bu kez de az bir şey değildi. Ama sen belki de unutmuşsundur." "Hayır usta, gayet iyi hatırlıyorum. Ama sizin canınızı sıkan ne? İyi bir pastaydı ve herkesin hoşuna gitmiş ve övülmüştü." "Tabii ki onu ben yaptım. Ama canımı sıkan bu değil. Şu küçük, değersiz süs, şu yıldız. Ona ne olduğu konusunda karar veremiyorum. Tabii ki erimezdi. Bunu sadece çocukların korkmasını engellemek için söyledim. İçlerinden birisinin onu yutup yutmadığını hep merak ettim. Ama bu olabilir mi? O küçük paralardan birini yutup fark etmeyebilirsin ama o yıldızı değil. Küçüktü ve sivri uçları vardı. Evet usta, ama yıldızın neden yapıldığını gerçekten biliyor musunuz? Bununla aklınızı karıştırmayın. Kesinlikle birisi onu yuttu. Hmm, o zaman kim? Belleğim iyidir ve o gün bir şekilde belleğime saplanıp kaldı. Tüm çocukların isimlerini hatırlıyorum. Bir düşüneyim.
Miller'ların Molly'si olmuş olmalı. Aç gözlüydü ve yemeğini çiğnemeden yuttu. Şimdi çuval gibi şişman. Evet öyle olan bazı kişiler var. Ama Molly pastasını çiğnemeden yutmadı. Diliminde iki tane süs buldu. Au, öyle mi? O zaman Cooper'ların Harry'siydi. Bir kurbağa gibi kocaman ağzı olan fıçı gibi bir çocuk. Onun kocaman dostça bir gülümsemesi olan tatlı bir çocuk olduğunu söylemeliyim usta. Her neyse, o kadar dikkatliydi ki yemeden önce dilimini parçalara böldü. Ama pastadan başka bir şey bulamadı. O zaman o küçük soluk yüzlü kız olmalı. Draper'ların Lily'si. Bebekken iğneleri yutup dururdu ama hiç zarar görmezdi. Hayır, Lily değil usta. Sadece kremayı ve şekeri yiyip içini yanında oturan çocuğa verdi. O zaman vazgeçiyorum. Kimdi? Görünüşe göre çok yakından izliyormuşsun. Eğer hepsini uydurmuyorsan tabii. Demircilerin oğlu. Usta ve sanırım onun için iyi de oldu. Devam et, dedi Knox. Senin benimle oyun oynamadığını bilmeliyim. Saçmalama. Demirci o zamanlar oldukça yavaş bir çocuktu. Şimdi daha da çok ses çıkıyor. Ötücü bir kuş gibi geliyor kulağıma ama çok dikkatli. Hiç riske girmez o. Yutmadan önce iki kere çiğner ve hep öyle yaptı. Eğer ne demek istediğimi anlıyorsan. Anlıyorum usta. Peki eğer demirci olduğuna inanmıyorsanız elimden bir şey gelmez. Belki de şimdi bunun çok önemi yoktur. Eğer yıldızın şimdi tekrar kutuda olduğunu söylersem biraz rahatlar mısınız? İşte burada. Çırak Knox'un şimdi ilk kez fark ettiği koyu yeşil bir pelerin giyiyordu. Kıvrımlarından siyah kutuyu çıkarıp yaşlı aşçının burnunun dibini açtı. İşte yıldız burada usta, altta köşede. Yaşlı Knox öksürüp hapşırmaya başladı ama sonunda kutunun içine baktı. Evet öyle, dedi. En azından ona benziyor. Aynısı usta. Birkaç gün önce oraya kendim koydum. Bu kış tekrar büyük pastaya girecek. Aha, dedi Knox. Çırağa kötü niyetli bir yan bakış attı. Sonra pelte gibi sallanana dek güldü. Ha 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 ha. Anlıyorum, anlıyorum. yirmi dört çocuk ve yirmi dört de şanslı parça ve yıldız da fazlalıktı. Demek pişmeden önce onu çabucak alıp başka bir sefere sakladın. Her zaman numaracı biriydin. Çevik de denebilir ve tutumlu. Bir arının dizi kadar yağı ziyan etmezsin. Ha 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 ha. Demek böyle oldu. Tahmin etmeliydim. Peki her şey açığa çıktı şimdi. Şimdi huzurla bir şekerleme yapabilirim. Sandalyesine yerleşti. Dikkat et de senin şu çırak sana bir oyun oynamasın. Kurnaz tüm kurnazlıkları bilmez derler. Gözlerini kapadı.
"Hoşça kal usta," dedi. Çırak aşçıyı gözlerini tekrar açtıran bir şaklamayla kutuyu kaparken "Tak, Nox," dedi. "O kadar çok şey biliyorsun ki sana sadece iki kez bir şey söylemeye kalktım. Sana yıldızın periler diyarından geldiğini ve demirciye gittiğini söyledim, bana güldün. Ve şimdi ayrılırken sana bir şey daha söyleyeceğim. Tekrar gülme. Sen kendini beğenmiş, yaşlı bir hilekarsın. Şişko, tembel ve sinsi. İşinin çoğunu ben yaptım. Bir teşekkür bile etmeden benden periler diyarına saygı ve biraz nezaket hariç öğrenebileceğin her şeyi öğrendin. Hatta bana iyi günler dileyecek kadar bile nezaketten yoksunsun sen. Nezaketten söz edecek olursak, dedi Nox, senden daha büyükleri ve daha iyileri de kötü isimlerle hatırlamakta bir sakınca görmüyorum. Perilerini de zırvalarını da al, başka yere götür. İyi günler sana. Eğer beklediğin buysa. Şimdi git hadi. Alay ederek ellerini çırptı. Eğer mutfakta periler diyarından bir arkadaşını saklıyorsan gönder de bir göreyim. Eğer küçük asasını sallayıp beni tekrar zayıflatırsa onun hakkında daha iyi düşünürüm. <laughs> Diye güldü. Periler diyarının kralı için birkaç dakika ayırır mısın? Diye yanıtladı diğeri. Konuşurken boyunun uzaması Nox'u korkudan dondurdu. Pelerinini geri attı. Ziyafetteki bir baş aşçı gibi giyinmişti. Beyaz elbiseleri pırıl pırıl parlıyordu ve alnında ışık saçan bir yıldıza benzeyen kocaman bir mücevher vardı. Yüzü genç ama sertti. "Yaşlı adam," dedi. "En azından benim büyüğüm değilsin. Benden iyiye gelince çoğu zaman arkamdan alayla güldün. Şimdi bana açıkça meydan mı okuyorsun?" Öne bir adım attı ve tir tir titreyen Nox geri çekildi. Yardım için bağırmak istediğinde zar zor fısıldayabildiğini fark etti. "Hayır efendim," diye gakladı. "Bana bir zarar vermeyin. Ben sadece zavallı yaşlı bir adamım." Kralın yüzü yumuşadı. "Maalesef öyle. Doğruyu söylüyorsun, korkma, rahat ol. Ama periler kralının gitmeden önce senin için bir şey yapmasını beklemiyor musun? Dileğini yerine getireceğim. Elveda. Şimdi uyu." Pelerinini tekrar dolayıp salona doğru uzaklaştı. Daha gözden kaybolmadan yaşlı aşçının fırlayan gözlerini kapamıştı ve horulduyordu. Yaşlı aşçı tekrar uyandığında güneş batıyordu. Gözlerini ovdu. Sonbahar havası serin olduğu için biraz titredi. "Aa, ne rüya," dedi.
Akşam yemeğindeki o domuz etinden olmalı. O günden sonra bir daha o türden kötü rüyalar görmekten öyle korktu ki, rahatsız olurum korkusuyla neredeyse hiçbir şey yiyememeye başladı ve öğünleri de çok sadeleşti. Çok geçmeden inceldi ve elbiseleriyle derisi kıvrımlar ve kırışıklıklar halinde üstünde asılı kaldı. Çocuklar onu yaşlı kemik torbası diye çağırdılar. Bir süre sonra tekrar köye gidebileceğini ve bastondan başka bir şeyin yardımı olmaksızın yürüyebileceğini fark etti. Ve öbür türlü yaşamış olacağından çok daha uzun yaşadı. Hatta tam yüz yılını doldurduğu söylenir. Becerdiği hatırlamaya değer tek şey ama son senesine kadar öyküsünü dinleyecek herkese. Dikkat edin, düşününce buna aptalca bir rüya diyebilirsiniz. Periler diyarının kralı. Garip ama elinde asası yoktu ve eğer yemek yemeyi bırakırsanız zayıflarsınız. Bu doğal, bunda sihir falan yok. yirmi dörtlü ziyafetin zamanı yaklaştı. Demirci şarkı söylemek için, karısı da çocuklarla ilgilenmek için oradaydı. Demirci şarkı söyleyip dans ederlerken onları seyretti ve onların kendi çocukluğundakinden daha güzel ve canlı olduklarını düşündü. Bir an için aklından Alf'ın boş vakitlerinde ne yaptığına dair bir merak geçti. Çocukların her biri yıldızı bulmaya uygun görünüyordu. Ama gözleri daha çok Tim'in üzerindeydi. Hafif tombul, küçük, dans etmede beceriksiz ama şarkı söylemek için güzel sesi olan bir çocuktu. Masada bıçağın bilenip pastanın kesilmesini seyrederek sessizce otururdu. Birdenbire Taganni'ye başladı. Sevgili bayaşçı, bana lütfen yalnızca küçük bir dilim kesin. Çoktan bir sürü şey yedim. Kendimi biraz tok hissediyorum. Peki Tim, dedi Alf. Sana özel bir dilim keseceğim. Sanırım kolayca midene indireceksin. Demirci Tim'in pastasını yavaşça, içinde ne bir süs ne de para bulduğunda hayal kırıklığına uğramış görünse de gözle görülür bir zevkle yiyişini seyretti. Ama çok geçmeden gözlerinde bir ışık parıldamaya başladı ve gülüp neşelendi. Kendi kendine hafifçe şarkı söylemeye başladı. Sonra ayağa kalkıp tek başına daha önce hiç göstermediği bir zerafetle dans etmeye başladı. Bütün çocuklar kahkahalar atıp alkışladılar. O zaman her şey yolunda diye düşündü demirci. Demek benim varisim sensin. Yıldızın seni hangi garip yerlere götüreceğini merak ediyorum. Zavallı yaşlı Nox yine de hiçbir zaman ailesinde ne kadar hayret verici bir şeyin olduğunu bilmeyecek sanırım. Hiç bilmedi. Ama ziyafette onu bayağı memnun eden bir şey oldu. Ziyafet bitmeden evvel baş aşçı çocuklara ve orada bulunan diğerlerine veda etti. Şimdi hoşça kalın diyeceğim, dedi. Bir iki gün içinde uzaklara gideceğim.